Hacılar selam. Bugün bu videomuzda eldiven bıçak kombinasyonları yapacağız. En ucuzdan en pahalıya göre sıraladım. Ona göre şimdi ilk setimizden başlayalım. Şimdi hocam ilk setimizde Navaja gece çizgisi mi ne bir şey var. Bir de bunların isimlerini hep zaten yana yazacağım. Ben puanlarımı vereyim. Puan mı vereyim? Ne vereyim? Bir şey veririz. Dur şimdi. Hocam. Ayıp, ayıp. Terbiyesiz herif. Evet. Ufak bir gerginlik yaşandı. Evet. Birbirimizin banisini kestiğimiz için. Şimdi hocam. Siyah temalı bir set. Bence gayet güzel. Özellikle eldiveni çok hoşuma gitti. Yani normal düz olarak da kullanırım ben şahsen bunu. Evet. Diğer şeyimize, kombomuza geçebiliriz. Bakalım. Hocam bu biraz daha nasıl desem yeşil temalı, biraz askeri temalı. Çok güzel bıçağı var. Yani şahsen ben Boreal Forest desenlerini çok sevmem ama combo olarak böyle ikili set olarak tutunca cidden çok iyi oluyormuş. Hani bir de elimizde animasyonunu görelim. Nadir animasyonu var bunun biliyorsunuz. Bir bakalım. Heh. Ver animasyonu ya. Sonunda. Hocam çok iyi değil mi? Ya özellikle bu eldiven çok ucuz ve genelde bunun kullananı yok. Ya ben şimdiye kadar çok fazla arkadaş edindim. Sadece bir tanesinde vardı bundan, o da. Selam. Şimdi hocam şöyle bunu biraz savuralım. Elimizde nasıl oluyor bir bakalım. Sesten uzaklaşıyorum. Yani niye? Videomuzu çekiyoruz. Sakin bir ortamda çekelim. Ya Vertigo'ya da geçeceğim birazdan. Biraz daha böyle pahalılaştıkça haritayı da değiştireceğim şimdi. Hemen, hemen, hemen. Bir dakika. Heh, geldim. Şimdi hocam diğerine geçiyorum. Şimdi hocam şimdi Gut Knife'ı seven çok insan yok maalesef ama bence çekiş animasyonu olsun normal bıçaktan yani daha güzel olduğu için, en azından farklı bir şey göründüğü için güzel görünüyor bence. Ve böyle set yaptığınızda ya mükemmel. En azından bak şöyle fark edin. Eldivenin üstündeki işleme ile bıçağın üstündeki işleme tamamen aynı. Yani mükemmel uyumlu. Rush'ınızı atacağınız zaman böyle direkt bıçağınızı çektiğinizde eldivenle beraber gördüğünüzde en azından sizi motive edecektir diye tahmin ediyorum. Bir de B bölgesine girelim. Burada deneyelim bir iki bıçağımızı. Hemen diğerini de çekiyorum. Hocam şimdi O nereye gitsek böyle geliyor insanlar. Olur öyle. Şimdi hocam gene bir Gut Knife ama bu Gut Knife çelik desenli olduğu için daha çok ilgi çekecektir diye tahmin ediyorum. Hem de bu şey eldivenle çok uyumlu gördüğünüz üzere. Bu Damascus Steel desenlerini zaten bir düzenleme gelmişti. Güzel oldu. En azından normalde bir esprisi yoktu çok. Sadece üstünde bir öyle bir şam çeliği işlemesi görüyordunuz. Onun dışında kalıp gibi duruyordu. Biraz çamur gibiydi. Şimdi bayağı çelik olduğunu hissedebiliyorsunuz bıçağın. Şu şekilde göstereyim. Ama mükemmel. Biraz ışığa tutalım falan. Heh, şöyle parlamaları görüyorsunuz zaten. Şimdi diğer bıçağımıza geçelim. Şöyle bir çelişki var bu desende. Bu komboda. Hocam ben Brightwater desenlerinin hiçbirini sevmem. Hiçbir bıçakta da sevmem. Ama nasıl olduysa bu mavi eldivenle birleşince mükemmel duruyor. Yani mavi eldiven bulmanız da çok zor böyle ucuz fiyatlara. Bu biraz tamam aşınmış duruyor ama bence uyumluluk konusunda hiçbir problem yaşatmayacaktır. Zaten abi savaşıyorsun yani. CS oynuyorsun değil mi? Yani savaş alanında her şeyin tertemiz görünmesini bekleyemezsin. Beklersin de yani. Neyse. Bu da böyle bir güzellik. Bunlara acaba puan versem mi diye düşünüyorum. Böyle 10 üzerinden benim şey zevkime göre bir puanlamalar falan. Verilir, verebiliriz. Hemen bakalım. Hocam. Şimdi ben Case Hardened çok seven bir insan değilim. Ama eldiven kalıplı bir eldiven. Hani sağlam duran bir eldiven. Case Hardened'la çok güzel yakıştı. Ve burada ucuz olan eldiven, pahalı olan bıçak. Genelde öyle oluyor zaten ama bir nasıl desem anlaşılıyor. Neyse boş verin onu şimdi. Cümleler yok. Ben neyse. Bundan sonraki silah, yani bundan sonraki combo en pahalısı. Onu şey yapacağım. Normalde bu videoda tutmayacaktım. Bunun part 2'sinde daha pahalı kombolar yapacaktım ama şu an hani daha güzel bir de ilgi çekici bir şey olsun diye bunu ekleyeceğim. Şimdi hemen ona geçelim. Hocam, bunun yanına ne geleceğini az çok tahmin edenler olabilir. Hacı yani ya böyle bir güzellik yok ya. Yani cidden Bowie Knife Lore'la, ya Lore'un tüm desenleri güzel de bu eldivenle o kadar hoş duruyor ki sarı sarı. Mükemmel ya. Bunun bak Bowie Knife'ın en kötü özelliği sadece sol tık. Yani sol tık cehennem gibi bir vuruş abi. Bu nasıl bir şey lan? Bu nasıl bir şey abi? Bunu bana biri açıklamalı. Yoksa ben kafayı yerim. Çünkü bu kadar güzel bir bıçağa böyle çekiş animasyonu, F'si olsun, bilmem nesi olsun. Gidip şöyle bir vuruş koyulmuş. Bu. Bu. Görüyorsun.
Olacak iş değil. Burada benim favorim zaten bu. Severiz. Bu şekilde şimdilik video tamam olsun. Bunun part 2'si gelecek. Daha pahalı desenler, bıçaklar gelecek. Yoldaş oynama videoları gelecek. Globale kadar kasacağız. Sonra neler gelecek, neler gelecek hemen düşünelim. Envantere, rengine göre envanter çekme gelecek. Yani mesela diyelim kırmızı kombinasyon yapacağız. Tüm desenler kırmızı veya kırmızıya uygun olacak. Güzel olacak. Öyle öyle bir şeyler düşünüyoruz. Discord sunucumuz zaten tamamlandı. Çok güzel oldu. Arkadaşım yardım etti sağ olsun. Yani her şeyi de o yaptı. Çok da güzel yaptı. Mükemmel duruyor şu anda sunucu. Discord sunucusuna katılın mutlaka. Başka bir şey yok. Çekilişi kazanan arkadaş bana ulaşmadı. Ulaşsın. Ürün hala bende duruyor. Onu atacağım kendisine. Yoksa o çekilişi tekrarlamak zorunda kalacağım. Onu lütfen kendisi bana Discord'dan yazsın. YouTube yorumunun altına da kendi Discord nickini yazsın ki aynı anda ulaşabileyim. Şey olsun yani. Tamam, kendinize şimdilik iyi bakın. Görüşmek üzere.